Merhaba değerli öğrenciler. Ben Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Mahmut Göksel Beytür. Uzaktan eğitim süresince ve bu yıl yapılacak olan L G S sınavının birinci dönem ünitelerinden oluşacağı için biz de sekizinci sınıflar olarak birinci ünitelerden başlayarak tekrar etmeye karar verdik. Bildiğiniz üzere Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersinde birinci ünitemiz kader ve kaza inancı idi. Arkadaşlar burada iki tane kavramımız var. Birincisi kader, ikincisi kaza. Arkadaşlar kaderi biz nasıl tanımlamıştık? Allah'ın sonsuz ilim ve kudretiyle evrende olmuş ve olacak bütün olayları önceden bilip takdir etmesi, bir ölçüye göre tayin etmesi diye tanımlamıştık. Tekrar edelim. Kader Allah'ın sonsuz ilmiyle, kudretiyle evrende olmuş ve olacak bütün her olayı bir ölçüye göre tayin etmesi, planlaması ve programlaması idi. Değerli arkadaşlar, kader kavramında planlama, takdir etme, ölçme, tayin etme gibi ipuçları vardır. Bunlara dikkat çekelim. Sorularda eğer ki kader ile ilgili kavramıyla, kader kavramıyla ilgili soru gelecek olursa bu, e, sözcüklere dikkat edelim. Ölçmek, tayin etmek, planlamak, programlamak. Kaderin tanımında iki önemli kelime vardır. Birincisi plan, ikincisi bilmek. İşte bu iki kelime birbirine karıştırıldığı için kader de yanlış anlaşılmaktadır. Allahu Teala külli iradesiyle her şeyi bilmektedir. Bunda şüphe yoktur. Olmuş ve olacak her şeyi de önceden planlamaktır. Buna kader diyorduk. Lakin değerli arkadaşlar, Allah'ın her şeyi bilmesi bizim de o işi yapacağımız mecburiyetimiz anlamına gelmemektedir. Yani istenmeyen bir olay yaptığımızda zaten bunu Allah biliyordu, bunu Allah takdir etmişti diyerek işin içinden sıyrılamayız. Buna dikkat edelim. Değerli arkadaşlar, kader defterine bakmanızı istiyorum. Kader defterinde mavi olan yerlere kırmızıları yazamayız. Çünkü mavi olan yerler Allah'ın külli iradesiyle bizim tercih edemediğimiz durumları yazmakta. Biz bunları bu ünitede fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar olarak e, işlemiştik. Yani sünnetullah kavramı buydu. Allah'ın evrene koymuş olduğu e, yasalardı. Kırmızı yazılı bölgelerse insanın tercih edebildikleri cüz'i irade ile ilgili yerlerdi.
Değerli arkadaşlar, kader Allah'ın irade, kudret ve ilim sıfatlarıyla ilişkilidir. Allah'ın ilim sıfatı her şeyi bilmesi, irade sıfatı istediğini dilemesi, tercih etmesi, kudret sıfatı ise güç yetirmesi. Değerli arkadaşlar, Allah irade sıfatıyla evrenin tamamını planlar, programlar. İlim sıfatıyla da eylemlerimizi bilir. Bunların tamamını yapmaya da kesinlikle güç yetirebilir. Ama burayı tekrar ediyorum. Allah'ın ilim sıfatıyla bütün eylemlerimizi bilmesi bizim sanki Hacivat Karagöz oynatmacasına onu mecbur yapacağımız anlamına gelmez. Hemen burada bir örnek size söyleyeyim. İki satranç ustası karşılıklı oyun oynarlar. Satrançtan çok iyi anlayan üçüncü kişi de onları izler. Oyunun ilerleyen bölümlerinde izleyen satranç ustasının der ki A kişisi şu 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 hamleleri yapacak ve oyunu kazanacak diye içerisinden geçirir. Yani kendi düşüncesinde bunu söyler. Ve aynı şekilde A kişisi aynı hamleleri yaparak oyunu kazanır. Arkadaşlar burada üçüncü kişi bunları söylediği için A kişisi bu eylemleri yapmadı. Yani Allah bildiği için biz buradaki, bu dünyadaki kendi tercihlerimizden kaynaklanan işleri yapmıyoruz. Biz kendi aklımızla fikir yürüterek isteklerimiz doğrultusunda eylemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ancak şunu da belirtmekte bir yarar var. Bu dünyadaki olacak her şeyin sebebini Allah yaratıyor. Allah sebepler silsilesini bu evrene dağıtmış. İşte cüz'i iradeyle biz o sebeplerden keyfimize göre istediğimizi seçebiliyoruz. Bir de seçemediklerimiz var dedik. Şimdi ona gelelim birazdan. Kaza kavramı ise arkadaşlar, kaza kavramı terim olarak Allah'ın önceden bilip planladığı kader kavramına giren olayların vakti zamanı geldiğinde ortaya çıkmasıydı. Mesela şöyle diyelim, bir çifte Allah e, çocuk nasip edecek. Bu onlar için kaderdir. Ama çocuğun dünyaya gelmesi kazadır, gerçekleşen bir olaydır. Değerli arkadaşlar, nasıl ki kaderde Allah'ın ilim, irade ve kudret sıfatı varsa, kazada da Allah'ın tekvin sıfatı yer almaktadır. Sorularda genelleme yapılır. Kader ve kaza inancında hangi Allah'ın sıfatları yer alır diye bir soru gelirse biz ona tekvin sıfatı olur ya da olmaz. İlim, irade, kudret, bu üç sıfatı da öğrendik. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Değerli arkadaşlar, kader kavramı içerisine giren cümlelerde ecek acak ekleri, gelecek zaman bildiren ekleri bulunmaktadır. Mesela örnek verecek olursak, yarın deneme sınavına gireceğim ya da dedemi bayramda ziyaret edeceğiz gibi cümleler kader kavramı içerisinde yer almaktadır.
D, di, miş, muş geçmiş zaman ekli cümlelerse kaza kavramı içerisinde yer almaktadır. Mesela dün deneme sınavına girdim cümlesi kaza kavramı içerisindedir. Ya da dedemi bayramda ziyaret ettik. Geçmiş bir cümle, e, bitmiş, vuku bulmuş bir olayı belirttiği için de kaza kavramı içerisinde yer alır diyoruz. Değerli arkadaşlar, kader ve kazaya iman inanç esasları arasında yer almaktadır. Amentü duasını lütfen aklımızda bulunduralım. Yine kaza, kader e, iman etmek Allah'a iman etmenin doğal neticesidir. Yani içinde Allah inancı bulunmayan bir kimse kesinlikle kader ve kazaya iman etmiş sayılmaz. Çünkü bir planlayıcı, programlayıcı ve onu yaratıcı olması lazım. Bu da vacibil vücut olan Allah Teala'dır. Evet değerli arkadaşlar, tercih ettiklerimiz ve tercih edemediklerimiz. Şimdi burada tercih edemediklerimiz külli iradeye giriyor. Bizim herhangi bir müdahalemiz yok, kaderimiz. Ama tercih edebildiklerimiz ise kaderimiz değil, cüz'i irade, adı üstünde tercih edebildiklerimiz. Şimdi tercih edemediğimiz yana bakarsak örneklere daha iyi açıklayacağız. Anne babamız, cinsiyetimiz, kalp atışımız, göz rengimiz gibi. Burada yedi taneyi aldık biz ve daha da çoğaltabiliriz. Değerli arkadaşlar, şöyle bir örnek verelim. Ahmet'in anne ve babasının öğretmen olması Ahmet için bir kaderdir. Çünkü öğretmen çiftin çocuğu olmak onun tercihi değildir. Ancak Ahmet'in anne ve babasının meslek seçimleri, öğretmen olmaları kaderleri değil, tercihleridir. Değerli arkadaşlar, Filiz'in kız olması onun tercihi değil, kaderidir. Çünkü yaratılıştan gelen bir vergidir bu. Şimdi tercih edebildiklerimize gelirsek, nasıl bir insan olabileceğimiz, iyi bir insan mı, kötü bir insan mı? Zeki bir insan mı, çalışkan bir insan mı, değil mi? Okulumuzu biz tercih ederiz. Eşimiz, işimiz, arkadaşlarımız, nerede yaşayacağımız, bunları tercihlerimiz belirler. Bu da insanın cüz'i iradesinde kaynaklı şeylerdir, kader değildir. Değerli arkadaşlar, insan akıllı bir varlıktır. Akıllı olduğundan dolayı da sorumlu bir varlıktır. İstenmeyen bir davranış sonucunda ne yapalım, kaderimiz böyleymiş, bu da kaderimde varmış gibi dert yanmalar beyhudedir, boşunadır. İki örnek vereceğim. Birincisi, diyelim ki hırsızlık yapıp hapse düşen bir insan kader mahkumuyum, kaderimde bu da varmış diye dert yanamaz. Çünkü kendi isteğiyle, tercihiyle O eylemi yaptı ve sonunda cezaya çarptırıldı. Güncel bir örnek verecek olursak Covid on dokuz salgınını, virüsü bana bulaşacaksa, Allah bunu bana takdir ettiyse her yerde bulaşır diyerek vurdum duymaz davranıp evden dışarı çıkmak yanlış kader inancıdır. Çünkü arkadaşlar tedbiri bizden alacağız, takdiri Allah verecek. Yani tedbir kuldan, takdir Allah'tan. Eğer ki bu şekilde davranıp istenmeyen olaylarla karşılaştığımız vakit yapacak bir şey yok, kaderimde bu varmış diyemeyiz. Değerli öğrencilerim, konunun sonuna geldik. Şimdi bu iki kavramla ilgili sorular çözüp dersi bitirelim. Evet, boşluk doldu, e, doğru yanlış sorusunu çözelim birlikte. Kader kavramının sözcük anlamlarından birisi de ölçülü olmaktır. Ölçü, miktar, düzen, plan, program. Evet, kadere giriyordu arkadaşlar. Kader sonuç, kaza ise sebep yasasıdır. Tam zıttı değerli arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Kader sebeptir. Kaza ise sebebin sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Bu da yanlış olacak. Kader ve kazaya inanmak İslam'ın inanç esasları içerisinde yer alır demiştik. Amentü duasında örnek göstermiştik. Bunu da buraya işaretledik. Kader ve kazaya Allahu Teala'nın ilim, irade ve kudret sıfatları ile ilgilidir. Açıklamamızda söylemiştik. İlim, irade, kudret sıfatı, bir de kazada tekvin ayrıyeten sıfatı vardı. Unutmuyoruz lütfen. Bu da doğru diyoruz. Hemen kontrol ettiğimizde ortaya çıkan durum bu. Şimdi e, testleri de çözelim. Ondan sonra konumuzu bitirelim değerli arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, soruya baktığımızda Ahmet'in yukarıdaki cümlelerinden hangisi kader ve kaza kapsamında düşünüldüğünde kader içerisinde yer alır? Bize kaderi sormuş. Kader içerisinde yer alacak. Selam arkadaşlar, ben Ahmet. Şimdi sizlere hayatım hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Birinci cümleye bakalım hemen. yirmi bir Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul'da doğdum. Hemen baktık. Doğdum geçmiş zamanla, yani kaza ile ilgili. İkinci cümle, ilk orta ve lise öğrenimimi doğduğum şehir olan İstanbul'da tamamladım. Geçmiş zaman bildiren bir cümle. ikide onun için kazayla ilgili. üçe bakıyoruz. Çocukluğumdan beri düşlediğim Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünü kazanmak için bu hafta derslerime çalışmaya başlayacağım. Evet. Bu cümlede gelecek zaman belirten, plan program belirten bir cümle olduğu için bu kaderle ilgili bir cümle. Hemen dörde bakalım. Bunu gerçekleştirmek için ise bol miktarda yardımcı kaynak aldım ve kendime günlük bir çalışma programı hazırladım. Evet, kaza dediğiniz duyar gibiyim. Doğru.
Bizden kader istiyordu. Yalnızca üçüncü cümle kaderle ilgili. Yani cevabımız D şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Bir diğer soruya bakalım. Yukarıda verilen maddelerden hangileri kaza kapsamında de-, değerlendirilebilir? Bu sefer de kazayı sormuş. Hemen pratiğini ben size göstereyim buradan. Kaza kavramını sorduysa böyle, bu tip sorularda, böyle sorularda hemen cümlenin fiiline, sonuna bakalım. Hepsine. Kaza dediği için geçmiş zaman bildiren cümlelere bakacağız. Yapıldı, kazayla ilgili. Gideceğiz, kaderle ilgili. Bağışladık, kazayla ilgili. Yapacağız, kaderle ilgili. O zaman bizden kaza sorduğuna göre bir ve üç doğru cevap. Tabi soruyu komple okumakta yarar var ama biz burada anlattığımız için size pratiğini gösterdik. Cevabımız Bursa seçeneği. Yukarıdaki maddelerdeki altı çizili kelimeler hangi kavramlar için birer örnektir? Yani birincisi hangi kavram, ikincisi hangi kavram? Ali ve Osman hafta sonu dağa tırmandılar. Yükseklere çıktıkça havanın soğuyacağı ve basıncın artacağı kuralını hatırladılar. Daha olmamış bir şey. Yani yukarıya çıktıkça olacak. E, yani so hava soğuyacak, basınç artacak, ecek acak. Bu kaderle ilgili bir cümle. Biraz daha tırmandıktan sonra ise nefes almakta zorlamaya ve üşümeye başladıklarını hissettiler. Yani üşüdüler, hissettiler, ortaya çıkmış, vuku bulmuş bir durum. Bu da kazayla. Yani bir kader, iki kaza olacak değerli arkadaşlar. Verilen ayeti kerimede altı çizili kelimeleri ifade eden kavram nedir? Her şeyi Allah yaratmış, yarattıklarına bir ölçü, biçim ve düzen vermiştir. Ölçü, biçim, düzen, plan, program bize evet çok güzel kader kavramını belirtmekteydi. Cevabımız kader olacak. Evet, bir tablo var önümüzde, doğru ve yanlış. Yukarıda verilen tabloda bilgilerin karşısındaki kaç yere doğru işaretini yazmalıyız? Arkadaşlar bu sorulara dikkat edelim. Kaç yere doğru cevabı? Kader ve kazaya inanmak İslam inanç esasları içerisinde yer alır. Amentu duasını hatırlayın demiştik. Bu doğru şıkkımız. Şöyle. Kader ve kaza Allahu Teala'nın ilim, irade ve kudret sıfatları ile ilgiliydi. Unutmayalım, kazada bir de ne vardı ek olarak? Tekvin sıfatı vardı. Hemen buraya da D'mizi koyduk. Doğru. Kader gelecekte olacak şeyleri ifade ederken kaza da bu olay olacak olayların yaratılmasını ifade eder. Ortaya çıkmasını ifade eder. Bu da doğru. Çok güzel.
Kader ve kazaya inanmak Allah inancının doğal bir sonucudur. Ne demiştik arkadaşlar? Ancak içerisinde Allah inancı olan bir kimse kader ve kazaya inanır. Yani olacak ve olmuş işlerin önceden planlanması ve onu yaratan bir varlığın inancıydı. Evet, bu da doğru cevabımız. Ee, hemen bunu da burada D yaptık. bir, iki, üç, dört. dört taneye D yaptığımız için cevabımız nedir? dörttür değerli arkadaşlar. Bu şekilde. Değerli arkadaşlar, bugün ünitenin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Lütfen evde kalın.